Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha sizlerleyiz. Sizler de bizimle beraber oynamak istiyorsanız videonun açıklama kısmına ID'mi bırakacağım. Oradan bana istek atabilirsiniz. Of, çok güzel M4 buldum. Aha, ses duydum orada, kapı sesi. Burada bir yerde bir kapı sesi duydum. Yanlış duymuş olabilir miyim acaba? Neyse, hemen hızlı bir şekilde lootlan aşkım. Araca gel aşkım. Kapıdayım bebeğim. Sıkmaya hazır ol aşkım.
Yanıma gel de sana 3x verecektim. Kaçtım.
Sesin kapalı ya aşkım, duymadım ki. Aa, gelen var.
Dur neyse ben geleyim yanına. Dikey falan lazım mı?
3x at, 3x at.
Kompakt dikey.
Sesi duydun mu aşkım? Atmadın ha 3x'i.
Biliyorum.
Al sana dikey lazımsa. Hepsi var bende aşkım. Sadece uzatılmış ihtiyacım var, o da yok şu an. Neyse bir şey olmaz. Gel aşkım araca gel.
Al uzatılmış vereyim sana. Bende fazla var bir tane.
Tamam, araca bin. Bin aşkım. Bir power'a geçelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, sizler de bizimle beraber oynamak istiyorsanız videonun açıklama kısmına ID'mi bırakacağım. Önce kanala abone olup ondan sonra bana istek atabilirsiniz. Aa, gördüm iki kişi orada. Ama sanırım onlar da bizi gördü. Çünkü bana bakarken gördüler. Kaçtılar. Ne tarafa gidecekler acaba? Geri dön aşkım, geri dön. Onlar arkamızdan gelecek. Aynen. Yok. Bin aşkım. Drop'a gidiyorlar bence. Burada kaçarlar, orada kaçamazlar ama. Unutmayın bunu. Burada da yoklar. Drop'a gittiklerini düşünerek geldim ben buraya. Bin aşkım. Burada bir yerdesiniz oğlum o zaman. Gidecek başka yer yok çünkü.
Göz göre göre adamları kaçırdık ya aşkım önümüzden. Ne yapayım aşkım? Nereye kaçmış olabilirler sence canım?
Bilmiyorum.
Aa, ses var. Bebeğim burada ses duydum.
Bu önden de ses vardı.
Orayı boş ver bir şimdilik. Bunun takım arkadaşı nerede acaba? Araca dön bebeğim. Şimdi bir yere gideceğiz. Hiç araçtan inmesem.
Neden?
10 saniye içinde alan gelecek. Yanlışlıkla mermiyi bıraktım. Bir dakika. Lazeri bırakacaktım.
Lazım olan mermi varsa bende fazlasıyla var hepsinden.
Şu an lazım değil aşkım.
7.62, 5.56 ikisi de var.
Hayır aşkım, şu an lazım değil. Şimdi şu sağımızda sıkıntı. Dur, drop'a doğru gidelim hemen.
Bir tanesi düştü, bir tanesi düştü. Bittiler aşkım.
Bir kişi daha var orada yanda.
O da bitti. Adam ışınlanıyor lan. Adam bildiğin ışınlanıyor aşkım.
Gördüm. Bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor.
Evin içindeler aşkım, açıkta durma. Çok güzelsin bebeğim. Avuk var. Aşkım bir şey
Son anda ölüyordum yemin ederim.
lazım mı sana?
Hayır, sana lazımsa bende fazlasıyla var hepsinden.
Hayır. Son bir kişi kaldı aşkım.
Kit falan.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Ayrıca sizler de bizimle beraber oynamak istiyorsanız videonun açıklama kısmına ID'mi bırakacağım. Oradan bana istek atabilirsiniz. Bebeğim evlere dikkat et. Tamam mı aşkım?
Tamam canım.
Ben bakıyorum da görünürde kimse yok. Pusuyor olabilir.
Alan bizde şu an.
Şu tepeyi alsak çok güzel olur aşkım.
Marked a location.
Kayaların orayı.
Oraya gidelim. Yavaş yavaş.
Oraya geçiyorum şu an. Livi'yi sevmeye başladım biliyor musun?
Neden ki?
Güzel.
Tamam aşkım.
Bu bir adam nereye saklandı ya?
Acaba binalarda mı? Yoksa farklı bir yerde mi?
Burada buggy var ama
Watch out!
O yoldadır aşkım ben.
evin önünde.
Ben niye görmüyorum? Dur. Yok aşkım, orası değildir. Alan biraz daha daraldığında belli olacak bunun nerede olduğu. Neredesin be güzel kardeşim?
Alan geldi.
Alanı bile bir yere verdik ki gel şu yüksek binayı alalım.
Marked a location.
Oha, daha bir delim sık. Hemen şu yüksek binayı alalım. Nerede acaba alan? Bakacak bir yer de kalmadı. Bir evlerin içi kaldı. Bebeğim nereye saklandı acaba?
Bence yılan oynuyor.
Olabilir aşkım. Sağdan çıkmazsa binaların içindedir. Çıkmadı zaten. Sen kimin nişanlısına sıkıyorsun oğlum? Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Ayrıca oradan bir like butonuna basarsanız çok ama çok sevinirim. Keyifli seyirler.